Selamun Aleyküm. Allah gecenizi hayırlı eylesin. Ayınızı, yılınızı, ömrünüzü hayırlı eylesin. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i hakkı hak, batılı batıl bilenlerden eylesin. Hakkı hak bilip hakkı yaşayan ve haykıran, batılı batıl bilip batıla karşı cihad eden kullarından eylesin. Nerede Müslümanlara haksızlık yapılıyorsa, kanına, namusuna, şerefine, haysiyetine, izzetine, topraklarına kastediliyorsa, Cenab-ı Hak hepsini de kahrı perişan eylesin. Hepsinin güçlerini yok eylesin. Yerle yeksan eylesin. Filistin'e ve tüm Müslümanlara özgürlük nasip eylesin. Doğu Türkistan'a ve tüm Müslümanlara özgürlük nasip eylesin. Ecmaîn. Kalp hastası yaşlı bir babam var. Dua istiyorum. Rabbim şifa versin inşallah. Hu esmasını çek çek kalp hastalıklarıyla alakalı maddi manevi. İmkansız bir insanın peşinde olmak. İmkansız diye bir şey yoktur. Allah katında imkansız diye bir şey yok. Boykot ürünlerini almak caiz mi? Boykot ürünleri bu İsraillerin, Yahudilerin, Türkiye'deki Yahudilerin ama değil mi? Şey olarak onların ürünlerini mi boykot etmek? E, komplesini boykot edin. Ne ürünlerini boykot ediyorsunuz ki? Yani İsrail'in komplesini boykot edin. Yani İsrail'le savaşmayı göze alamayanlar, İsrail'e bir laf söylemeye göze alamayanlar, milletin gazını alıyorlar. Böyle boykot ürünleri boykot edin diyorlar. Faizi neden boykot etmiyorsunuz? Fuhuşu neden boykot etmiyorsunuz? Genel evlerini neden boykot etmiyorsunuz? Kumarhaneleri neden boykot etmiyorsunuz? İçkiyi neden boykot etmiyorsunuz? Kur'an ve sünnetin dışında herhangi bir şeyi neden boykot etmiyorsunuz? Biraz bunlarda aldatmaca seziniyorum. Kur'an ve sünnetin dışındaki her şeyi boykot edelim.
Neden onları boykot etmiyorsunuz? Veya bir tarafta boykot edilirken öbür tarafta normalde insanlar ticaretlerine devam ediyorlarsa, iddialar böyle. Bizim gözüm, benim gözümle gördüğüm bir şey yok. Basından okuduğumuz şeyler. Veyahut da şimdi ben e, havlu bornoz ticareti yaparken Filistinli bir müşterim vardı. Gelip mal alıyordu. Filistin'in gümrüğü yok. Normalde İsrail gümrüğüne gidiyor mal. İsrail gümrüğünden de o kimsenin İsrailli bir hani tabiri caizse patronu gibi, ortağı gibi bir kimse var. O çekiyor malı. Filistin'le alakalı bir gümrük yok. Gönderilen yardımların hepsi de İsrail gümrüklerine gidiyor. Neden aldatıyorsunuz insanları? Bir tane havlu dahi alamıyor adam İsrail'e. Sait hatırlamıştır. Sait hatırladın mı? Bir Filistin'den Filistinli birisi geldiydi. Yani normalde bir İsrail firmasına biz fatura kestik. Ondan sonra o da oradan gümrük olarak İsrail gümrüğünden çekti malı. Yani sizin buradan yardım olarak ne gönderiyorsanız gönderin, İsrail gümrüğüne giriyor. İsrail makamları kabul ediyor. Filistin diye bir devlet yok çünkü. Yardım malzemesi gönderiyorsunuz. Yani giden bütün hepsi de İsrail gümrüğüne geçiyor. Ve İsrail istediği anda o gümrükleri istediğini yapıyor. Her neyse. Yani sonuç itibariyle biz e, sivrisineklerle uğraştırıyorlar bizi. Biz bataklığı kurutmak için bir hareketimiz yok bizim. Bize diyorlar ki böyle bir algı operasyonu, şunu şöyle yapın, yürüyün, yürüyoruz biz, boykot edin, boykot edeceğiz diye uğraşıyoruz. Ondan sonra yani kendimizce evet, yani asıl meseleyi gözden kaçırıyorlar gibi geliyor bana. Yani ne elde edildi mesela? Çok mu devasa bir şey mi oldu? Yani onca boykot edeceğiniz iki tane bomba atsaydınız boykottan daha etkili olurdu gibi geliyor bana. Yanlışlıkla tatbikat yaparken düşseydi.
Öyle ya, Doğu Akdeniz'de bir şey oluyor, kendi karasularımızda e, tatbikat oluyor. Harbi silahlı, yani birisi yanlışlıkla koordineli, koordinatlarını yanlış giriyor, iki tane füze gidiyor oraya. Yanlışlıkla oluyor ama. Mesela örnek. O yüzden boykot ürünleriyle alakalı meselede bir kimse boykot ürünlerini almayabilir, vicdanını rahatlatsın. Benim vicdanım rahatlamıyor onunla. Yani benim vicdanım bunlarla rahatlamıyor. Yürüyüşlerle, mitinglerle rahatlamıyor. Benim vicdanım biraz aykırı bir vicdan. Yani her gün o e, pis, namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz, sütü bozuk, kanı bozuk, pis İsrail Siyonistleri her gün Müslümanlara, Müslümanlara tecavüz ederken, çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden öldürürken ve gözüne kestirdiği, gözüne kestirdiği gencecik kız çocuklarına, erkek çocuklarına tecavüz ederken boykot benim vicdanımı rahatlatmıyor. O çocukların çığlıkları kulağımdan gitmiyor, beni boykot rahatlatmıyor. O kadınların çığlıkları benim kulağımdan gitmiyor, ben, beni boykot, moykot, ıvır zıvır beni rahatlatmıyor. O yüzden kim İsrail'e yardım ediyorsa, İsrail'le yan yanaysa Allah onun milyon kez belasını versin. Amin. Trilyon kez lanet olsun ona. Amin. Bu kim olursa olsun. Bu kim olursa olsun. O yüzden bunlar böyle milletin gazını almak gibi geliyor bana. Yani öldürüyor mu her gün? Öldürüyor. Aç bıraktı mı? Bıraktı. Susuz bıraktı mı? Bıraktı. Yardım edeceğiz deyip yardım yerleri belirleyip o yardım yerlerine millet aç çünkü. Oraya toplandığında o toplanılan yerleri bombalıyorlar mı? Bombalıyorlar. Öldürüyorlar mı her gün? Öldürüyorlar. Ya ne boykotu ya? Ne mitingi ya? Hoş o boy, biz mitingleri de bıraktık da Avrupalılar bizden daha iyi miting yapıyor Hristiyanlar şu anda. Allah bizi affetsin. Bayan bir eleman çalıştırmak caiz mi? Bayanların çalışacağı bir işse çalışır. Ne olacak?
Ayrıldığım eşim çocuğumun nafakasını hiç ödemedi. Çocuğuma tek kuruş vermedi. Dava açsam hapis cezası bile uygulanıyormuş. Ama çocuğumun babası olduğu için davadan imtina ediyorum. Bu durum dini yönden yorumu nedir? Nasıl yol alabilirim? Sen davayı aç, içeri giriyorsa girsin. Bir baba çocuğuna bakmakla sorumlu. Şiş kerameti kime aittir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Rıfai dışı tarikatlar şiş burhanı yapabilir mi? Herkes yapabilir. Ahmed Rıfai Hazretleri'nin bir e, kerameti. Bir üstad, bir mürşit şefaat eder mi? Bir derviş ne için gayret etmeli? Derviş olmanın şartları nelerdir? Manevi olarak. Cennete girecek bir kişinin bir kişiye şefaati haktır en az. Hadis-i şerif. Bazıları on kişiye, bazıları yüz kişiye, bazıları bin kişiye, bazıları bir beldeye şefaat ederler. Bir derviş ne için gayret etmeli? Kur'an ve sünnet senin yaşanması ve yaşatılması için nefsiyle mücadele etmek için gayret etmeli. Derviş olmanın şartları nelerdir manevi olarak? Hiçbir şartı yoktur. Herkes derviş olabilir. Sevmek ne kadar kolay, sevmemek ne kadar zor. Mesela siz hepimizi çok seviyorsunuz. Ancak benim kardeşlerim beni hiç sevmedi, değer vermedi. Bu durumu nasıl kabullenebiliriz? Sen sev o zaman. Sevmenin karşılığı ancak sevmektir. O yüzden sen seversen herkes seni sever. Kalbin katısı, katı olması nedir? Kalp nasıl katılaşır? Kur'an'a, sünnete karşı bir sevgin kalmadıysa, insanlara karşı bir sevgin kalmadıysa, Allah'a karşı, Resulullah'a karşı bir sevgin kalmadıysa, kalbin katılaşmış demektir. İbn Ömer radıyallahu anh bir rivayette kaval çalan birinin yanından kulaklarını tıkayarak uzaklaşmış. Neden böyle yaptığı sorulduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin böyle yaptığını söylemiştir. Bu hadisi nasıl anlamalıyız? Hollanda'dan bir kardeşin sorusudur. Normalde yapmışlardır. Ben bu noktada buna itiraz etmem. Ee, İbn Ömer radıyallahu anh Hazretleri öyle yapmış. Doğrudur. Mıtırban'da bazen çocuk kardeşlerimiz çıkıyor. Hatta gülban kokuyorlar. Mest oluyoruz. Çok güzel oluyor. Fakat bazı küçük kardeşlerimiz adapte olamıyor ve Program esnasında aykırı davranıyor, ambiyans bozuluyor. Buna rağmen bu kardeşlerimiz ısrarla mıtrıbanda programa çıkarılıyor. Bu durum uygun mudur? Uygun. Kardeşler sonuçta eğitiyorlar. Onlar eğitim devam ediyor. Mesela bir kimse eğitime devam ederken programa çıkılma, çıkarılmamış olsa daha da körelebilir. Teşvik edecekler. O yüzden onların eksiklikleri, bütün gençlerin, çocukların hep eksiklikleri olur. Hani mıtırbanda olsun, semazen, semada olsun. Böyle muhakkak ki gönül arzu eder, arzu eder ki o çocuklar pişsinler bir an önce, hani programlarda düzgün olsun. Ama ve lakin bazısı işte çabuk pişmiyor, çabuk düzelmiyor. Öyle olunca da hani onu böyle reddetmek, onu kenara çekmek, onu psikolojik olarak iyice geriye iter. O yüzden eğitim, eğitim veren arkadaşlar onları teşvik amacıyla programa da çıkarırlar. Ne bileyim işte semayı da çıkarırlar. Hepsini de yaparlar. Bu böyle onların tam olduğunu göstermez ama böyle bir teşvik mahiyetinde böyle şey yapabilirler. Kaybedeceğiz mi, kazanacağız mı? Kazanacağız. O yüzden biz küçüklerin eksiğine, noksanına bakmayacağız. Büyükler onun eksiğini, noksanını tamamlayacaklar, öğretecekler. Böylece onları da bu bağlamda devam ettirecekler. Yoksa itmek, onu kenara çekmek işin kolayı, eğitmek o işin zoru. O yüzden büyükler olarak bizler hepimiz o küçük mıtrıban olsun, semazen olsun, derviş olsun, kadın erkek hiç önemli değil. Biz onları koruyacağız, kollayacağız, onları saracağız, sarmalayacağız. Hatalarını, kusurlarını örteceğiz, yanlışlıklarını örteceğiz. Yola devam etmelerini sağlayacağız. Yoksa sizin onları böyle sert bir ikaz etmeniz veya programa çıkarmamanız veyahut da onu ötelemeniz o çocukları daha da geriye itebilir. O yüzden dervişlik böyle geriye e, göndermek, itmek veyahut da onu yok hükmünde görmek değildir. Hepimizin eksiği, kusuru, yanlışı, hatası var. Hepimizin de günahları var. O yüzden hepimiz birbirimizin günahları için dua edeceğiz, affı için. Hepimiz birbirimizin hatalarını, kusurlarını örteceğiz. Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışacak. Veya gönül arzu eder ki herkes kalem gibi olsun. Ama bizim dergah öyle kalem gibi bir dergah değil. Biz hepimiz eğri büğrüyüz. Böyle toplanıyoruz. Cenab-ı Hak eğriliğimizi, büğrülüğümüzü tamir tadilat etsin diye Allah'ı zikrediyoruz. Cenab-ı Hak eğriliğimizden dolayı bizleri o eğriliğimizden yargılamasın, affeylesin diye. O yüzden ben her perşembeyi böyle tabiri caizse her dersi perşembe, cumartesi, salı <coughs> Ben kendimce iple çekiyorum böyle. Oh diyorum şimdi ders var, Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Şimdi diyorum bir zikrullah olacak. Buradan günahlarımız af değil, hayra çevrilmiş olarak kalkıp gideceğiz diyorum. Kuş gibi olacağız. Biz yine toza dumana bulanacağız. Biz yine balçıya bulanacağız. Hatta biz temelli böyle, çok affedersiniz. Ben kendi nefsim için söyleyeyim. Necaset çukuruna gireceğiz. Öyle. Nefis taşıyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'a hamdü sena olsun. Zikrullah halakasını bırakmayacağız. Allah'ı zikredenleri bırakmayacağız. Böylece ümit var olacağız. Diyeceğiz ki evet biz bir, ne, ben kendi nefsim için söyleyeyim. Necaset çukuruna girip çıkıyorum. Ayağım kayıyor, gönlüm kayıyor, içim kayıyor, elim kayıyor, bir taraflarım kayıyor benim. Ben dayanamıyorum. Bir necaset çukuruna girip çıkıyorum. Ondan sonra hatta necaset çukurunda dolaşıyorum, orada yaşıyorum ama perşembe günü geliyorum buraya. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Böyle bir zikrullah'ta kendimden geçmek istiyorum. Muhakkak ki Rabbimin affını umuyorum, ümit ediyorum. O yüzden işte cumartesiydi, perşembeydi, salıydı. Arada böyle ufak tefek gittiğim dersler var. Onları da ben böyle bir ümit kapısı olarak görüyorum. O yüzden küçük çocuk gençlere bir şey demeyiniz, eğitmeye çalışın. Arkadaşların, kardeşlerin hatalarını, kusurlarını görmeyin. Onları örtmeye çalışın. Onları ayyuka çıkarmaya çalışmayın. Dua edin birbirlerinize. Dua edin. Dışarı bıraktığınız herkes bilin ki cehennemin göbeğine gidecek. İttiğiniz bir kimse, itiyorsunuz ya onu. Bundan derviş olmaz diyorsunuz, bu yanlış insan diyorsunuz. Onu cehennemin göbeğine gönderiyorsunuz. O yüzden ben ona sebep olmak istemiyorum. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Kim hangi günahı işlediyse işlesin, rüyamda göstermeye çalışsalar ben rüyamda Allah'a yalvarıyorum. Ya Rabbi bana gösterme diyorum. Benim içim onlara soğumasın diyorum. Birisi bana birisinin hatasını, kusurunu söylemeye çalışırsa, hükmedilecekse arasında diyorum ikiniz beraber gelin, bana anlatmayın diyorum başka bir şey. Bana dervişlerin hatalarını, kusurlarını anlatmayın. Varsa bir hakkın, hukukun, al kardeşim onu da, isterse eşin olsun, isterse çocuğun olsun. İkiniz de dinleyin ben, ondan sonra hükmedeyim. Öbür türlü birisi zikrullah halakasına oturmuş Allah'ı zikrediyor. Benim başımın tacı, gönlümün sultanı. Benim başımın tacı, gönlümün sultanı o. Bu zamanda herkes zikirden kaçarken, zikrullah halakasından kaçarken, yaz şimdi. Yaz mevsimi. Denizde, orada, burada, havuzda, yok benim de hakkım tatil. Tatil benim de hakkım. Yok orada burada ne o işte kimsenin olmadığı koylarda çipildeyeceğim diye uğraşıyor, uğraşırken insanlar, Yani bu sıcak şimdi bak rutubet var, terliyoruz değil mi? O kimse buraya zikrullah halakasına gelmiş. Yani Cenab-ı Hakk'a hamdü sena olsun, o buradan af değil, böyle üzerine madalya takıp da gidecek. Melekler sıraya girecekler, temanna edecekler ona. Neden? O bütün her şeyi bırakmış, zikrullah halakasına gelmiş. Her şeyi bırakmış. Dünya, eş, kadın, çoluk, çocuk. Dışarıda hepsi de var mı? Var. Buradaki cemaat oradan gelme mi? Evet. Medreseden gelme değiliz biz. Hepimiz oradan gelmeyiz. Tekrar oraya gidebilir miyiz? Evet. Evet. E, gitmiyor o kimse, buraya geliyor. Yemin ediyorum vallahi de billahi de bu zamanın en büyük cihadını yapıyor. Yapabilirliği varken yapmamak en büyük cihat zaten. Yapabilirliği var mı? Var. Lan her biri yakışıklı delikanlı, her biri zıpkın gibi. Hele Salih'i kaldırsak bir roman oyna desek ortalığı yıkar. E şimdi herkesin yapabilirliği var. Murtaza senin yok. Sen roman oynayamazsın. Herkesin yapabilirliği bir şeyler var mı? Var. Onun da yapabilirliği başka şeyler var. Şimdi buna rağmen yapmıyorsa, millet buraya geliyorsa ben hiç kimsenin hatası kusuru beni ilgilendirmiyor. Rabbim cümlemizi affeylesin. Amin. Cümlemize merhamet eylesin. Amin. Katından lütfetsin. Amin. Katından ikram etsin. Amin. Katından emanını alsın. Amin. Katından maddi manevi bizlerin rızıklarını hayırlı, helal, bol ve kolay eylesin. Amin. Katından bizim gönüllerimize ilham eylesin. Amin. Katından bizim kalplerimize ikram eylesin. Amin. Katından kalplerimizi tenvir eylesin. Amin. Kalplerimize tecelli eylesin. Amin. Cemalullah'ında bizleri cem eylesin. Amin. Cemalullah'ında bizleri fena eylesin. Amin. Cemalullah'ından, Cemalullah'ında bizleri baki eylesin. Amin. Bize aşkullahını tattırsın. Amin. Aşkullah'ına ulaştırsın. Amin. Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruhlarına ve bütün geçmiş Peygamberi Zişan Efendilerimizin ruhlarına, Cihar Yari Güzin Efendilerimiz Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Osman Zinnûreyn, Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretlerinin ruhlarına, Aşere-i Mübeşşere'nin evladı Resulullah, Zevce-i Resulullah, İmam-ı Hasan, İmam Hüseyin, yetmiş iki şühedanın, şehid-i Kerbela'nın, bütün şühedanın, tüm ashab-ı Resulullah Hazretlerinin ruhlarına, İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam, İmam Malik, İmam Hanbeli ve bütün mezhep imamlarımızın ruhlarına hediyeledik.
Amin.
Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini, dualarını üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabı Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed el-Rifai, Seyyid Ahmed el-Bedevi, Seyyid İbrahim Dusuki, Şeyh Ebu'l Hasan eş-Şazeli, Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahaddin, Şah-ı Mevlana Celaleddin Rumi, Şah-ı Hacı Bektaş Veli, Şah-ı Hacı Bayram Veli, Mehmet Muhyiddin Üftade, Veysel Karani, Muhyiddin Arabi Niyaz Mısri ve bütün pir ve piran efendilerimizin ruhlarında hediyeledik. Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini, dualarını üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabı geçmiş üstadlarımızdan Abdurrahim et-Tantavi, Abdurrahim en-Nişavi, El-Hac El-Hafız Ebu Bekir Sıddık Çorumi, Hacı Ali Aydar Efendi, El-Hac Çorumlu Mustafa Anaç Efendi, Nevşehirli Hacı Abdullah Gürbüz Efendi'nin, Kaçuni dergahının, Kabbaşi dergahının ve bütün geçmiş mürşid-i kamillerin, velilerin, evliyaların, dervişlerin, müminlerin ruhlarına.
Amin.
Ya Rabbi bilhassa üstadımız Bayındırlı Hacı Mustafa Özbağ Beyefendi Hazretlerinin ruhaniyetlerine, cet ve dadalarının ruhaniyetlerine, yaşayan bütün mürşid-i kamillerin, velilerin, evliyaların, bütün derviş kardeşlerimizin ve ümmeti Muhammed'in ruhaniyetlerine, Turuk Aliye'den, akraba ve talukatlarımızdan geçenlerin ruhlarında heyledik. Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini, dualarını üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Amin. Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eftali zikir fe'lemennahu.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Hak Muhammeden Resulullah cemiyel enbiyâi vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha ma salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Amin. Ecmaîn. Muhammed Azimi kardeşin selam var cümleye.
Sağlığı yerinde, internet kesikmiş, görüşemedik çünkü bu ara biz onunla operasyon başladığından beri e, defalarca hep aradım hani bir moral olsun diye. Bugün görüşebildik. Dün akşamdan itibaren internet e, faaliyete geçmiş. E, kardeşlerin oradaki hepsinin de sağlıkları iyi, bir sıkıntı yok. Selam söyledi, dua bekliyor inşallah. Destur.